Arkadaşlar merhaba, ben Emir.
Fotoğraf makinesi patlattı. Adam bıçak, kılıç ne varsa taşıyor ve gönderiyor muyuz bunu?
Gördüğünüz gibi bugün yeni seriye başlıyoruz.
Ertuğrul, insanların hayatıyla bu kadar kolay oynayamazsın.
Hayatta
Mantıklı kararlar vermen gerekiyor.
kalmaca serisi
Bu adam elindeki uçakla gidip yaralayabilir.
başlıyoruz.
Tutuklayalım bunu. Evet. Heh, aferin polis.
Bu kaç saat girmeyecek.
<laughs>
Küçük oldum.
Bunun arkasında ne var? Ablacığım gel bakayım sen buraya.
Ama video çekmeye devam edeceğim.
Dön arkanı. Aha. Burada bir uyku gözlüğü. Şurada bir tane daha bir şey var galiba. Bakalım belinde de PlayStation konsolü.
Şu donuncaya kadar ben televizyona bakıyorum. Niye sessizsin diye sormayın.
Elindeki şeyler ne bunlar? Peki kadını tutuklayalım mı? Evet, gönderelim gitsin değil mi? Yazık. Korktu zaten.
Daha yeni bu çizgi gelmiş.
Üçüncü bölümü tamamlıyoruz. Şimdi görevimiz zorlaştı.
Neyse televizyona bakıyorum.
Çantalarını arayacağız. Sıkıntılı bir şey görebiliyor musun Ertuğrul burada?
Ha, köpek yasak diyor. Geç.
Evet, burada köpek var mı? Bence yok. Tamam, bunu gönderelim. Evet, burada bir hayvan var mı? Aa, tutukla.
Hop.
Kaplumbağa getirmeye çalışıyor kaçak bir şekilde değil mi? Aha. <laughs> Burada bir hayvan bence yok.
Yeter artık be.
Bunu da gönderiyorum.
Evet, hayvan yok ki zaten.
Burada da ben bir hayvan göremedim. Sen görebildin mi?
Ben göremedim.
Bıktım be, bıktım.
Ha, kurbağa resmi var sadece burada.
Bir şey olmaz değil mi?
Aynen öyle.
Lan hadi.
Tekrardan köpekli bir arama bölümü başladı. Köpek bize nereye gitmemiz gerektiğini söyleyecek.
Evet, kalmayacaksan bu seriyi şimdiden bitirelim.
Aha bak buraya doğru git diyor. Demek kedi takip etmeliyiz.
Allah Allah.
Doğru yönde gidiyoruz değil mi?
İlk ve son olsun.
Aha bak yaklaştık. Gittikçe yaklaşıyoruz ve burada şüpheli bir çanta var. Hop bakalım.
Çıldıracağım ya.
Bu ne biçim tip ya böyle?
Evet ya.
Adam bomba getirmiş.
Aha şimdiden dolmaya başladı.
Bırakmamız lazım hemen bu adamı.
Hadi artık. Hadi artık. Hadi artık.
Seni gidi hain seni.
Bunun dolmasını tam. Neredeyse 2 dakika sürdü ya.
Bomba getirmiş ya. Bomba getirilir mi?
Evet, öyle insan.
Heh, hadi artık.
Gerçekten çok yazık. Tamam reis sakin ol. Komutanım sakin ol komutanım.
Heh, artık serimize başlıyoruz.
Evet, şimdi paramızı da biraz da genişleteceğiz galiba biraz, anlamadım.
Lan doğacağımız yeri sıçayım ya.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Lan sen bir sus.
Oo, bayağı para kazanmışız biz burada.
Oğlum burada ağaç mı ağaç yok lan.
Evet, artık zengin bir oyun görevliyiz.
Ağaçsız bir yerde doğmuşum.
Kütüphane de yapıyoruz. Aa, ne oldu?
İyi ki şurada ağaç var. Be.
Çocuk güvenlikleri.
<laughs>
Tamam, buralardan da para kazanmaya devam edelim ve geri dönelim.
Videoyu sonradan izleyeceğim bu arada.
Oyun devam ediyor çünkü. Aa, burada bunları yükseltebiliyor muyuz?
Şimdi izlemeyeceğim çünkü telifli olur. Ya da telifli olursa bu kanalda gider.
Evet,
Hadi artık. Kaç saattir de kıramadık ya.
Hacı abi geldi. Şimdi bu adam benim adım Mahmut diyor. Yaşım 27 diyor. Memleketim İsviçre diyor.
Şu koyunları keseceğim.
Pasaportunda verdiği tüm bilgiler doğru.
Tamamdır. Şu anlık şunları dönüştüreceğim.
Evet, 27 var burada. Şüpheli mi sence, gönderelim mi?
Değil mi? Çünkü doğru söyledi yani ama bir dakika, bu adamda hırsız kıyafeti var mı? Şimdi bu adam diyor ki benim adım Ahmet diyor.
Yalan.
Yalan.
Yalan yalan gördüm.
Evet, evet, evet.
Ben şuraya baktım, böyle buraya baktım.
Şöyle.
Ertuğrul sayıları tanıyor okuyamasa bile arkadaşlar bu sayıyla bu sayının aynı olmadığını anlayabiliyor. Şüpheli. Sen dur bakalım kardeşim.
Şöyle bir kılıç yaptım.
Adamın bir kere ismi yalan değil mi?
Çünkü bunları kesip yemek alacağım.
Evet, yaşı doğru, yaşı doğru. Sen geç Sen geç bir arkaya.
Şimdi başlıyoruz. Gel buraya koyuncuk. Bir şey yapmayacağım.
Benim adım Altan.
<laughs>
Kadınla bu kadın aynı mı?
Aslında taş devrine inmem, taş toplamam lazım ama şu an başka yapıyorum.
Fazla şüpheli. Hayır. Yaşı şüpheli değil.
O artık şimdiden zombilerle uğraşmayacağız.
Şüpheli değil. Yanlış yaptın sen. Bunu bakayım sen. Tamam. Tutukla.
Neyse, bunu kesmeyeceğim.
Gel bakayım sen de.
Hatta şimdiden yatağı yapalım.
Teyzelerimi öyle almış.
Aha.
Bir dakika.
Bak bu kadın diyor ki ben örümceklere bayılırım diyor. İsmi doğru, yaşı doğru, nereli olduğunu söylememiş.
Aa, bakalım bakalım.
Bakalım bakalım. Kim var hemen bakıyorum.
Tamamdır. Şimdiki amacım köy bulmak. Köyü bulursak her şey iyiye gidiyor.
Güvenlik, güvenlik.
Kurtar.
Sapık ya.
Bakalım.
Evet. <laughs>
Ama ablayı kurtarmak için reklam izlememiz gerekti tekrardan.
Şu koyunu görmüşken
Evet, şimdi güvenlikler geldi.
şunu bir keselim.
Diyor ki
Nereye gidiyorsun? Sanırım kendini öldürmek istiyorsun.
söyleyebiliriz. Ayakkabını ister misin?
Havada öldü.
Getirebiliriz. Hangisini söyleyelim?
İkisi bence.
İkisine birden tıklayamayız. Adamın ayakkabı ister misin diye mi soralım, kıyafet mi getirebiliriz diye mi soralım?
Kıyafet getirebiliriz bence.
Tamam. Adam diyor ki ben diyor hani kolye molye saat de istiyorum diyor. Ona tamam onları getireceğiz diyelim mi? Sakin olsana diyelim.
Tamam. Bir dakika.
Getireceğiz sanırım.
Bunu buraya koyacağım.
Tamam. Şimdi adamı tutuklayalım mı?
Aha, şurada demir var.
Şimdi.
Bir dakika.
Aha bir anda tutukladık. Ne yapıyorsun ya sapık?
Evet sapık ya. Ya bakalım.
Bunun üstünde de bayağı şey var.
Şimdi aşağı iniyorum.
Ya abi ya sen iyi birine benziyorsun. Niye yaptın ki böyle ya? Bu ne?
Bu ne ya?
Hissi mi bu?
Bir dakika. 3 tane kırsam yeterli.
Bu ne? Bomba taşıyor arkasında. Hepinizi havaya uçuracak.
Aha, zombi var lan.
Lan sen ya.
He, zombi var.
Abi ya ben de sıkıntı var. Arkadaşlar. Kuş mu? Peki bu kadın örümcekleri severim diye söylemiş olabiliyor mu?
Şu kömürü de bir kırayım. Sonra buradan yaldıracağım. İyi. Oha.
Niye bacağında örümcek ya?
Ya şimdiden bir seviye olduk bile.
Niye ya? Ama zehirli bir örümcek olabilir çünkü bu.
Evet.
Tutuklayalım mı?
Gelmeyin, gelmeyin.
Bu zehirli bir örümcek galiba bu Ertuğrul.
Ay ama yuh.
Ne?
Önemli.
Evet. Tutuklayalım mı gönderelim mi? Ne diyor Bildik herhalde yani. Örümcek zararlı olabilir mi? Olmayabilir. Bu kadın zaten örümcekleri sevdiğini söylemiş. Umarım örümcek zehirli demek gelirse. Ya seni ısırırsa bana bulaşırsa sonra? Evet. Yani örümcekleri ne kadar seversen sev ihracat yapıyorlar. Çok
Evet.
Bunun da uyku maskesi var galiba. Sanki.
Tamamdır.
Evet, hapsedebilir miyiz bunu?
Şimdi çıkıyoruz.
Sen git. Kızım sen git hadi git.
Sanki ne yaptığımı görmüyorsunuz da söylüyorum. Mal gibi.
Sorguya çekiyoruz bunları. Kadın diyor ki sorun nedir memur bey?
Evet.
Sen bana diyebilirsin ki fotoğraftaki sen değilsin. Öyle demek istersin değil mi? Çünkü fotoğrafı böyle. Kadın şey diyor. Aa, yanlışlıkla başkasının pasaportunu aldın galiba. Ona şimdi bir şey söyleyebiliriz.
Ne?
Bu yaptığın yasak, seni tutukluyoruz diyebiliriz. Veyahut da tamam gidebilirsin. Bir dahakine doğru pasaporta gelir.
Hoppala.
Kesinlikle. Sinirlendi. Dövecek seni.
Evet,
Evet. Örümcek diyor.
Demir, demir, demir.
Yakalaman gerekiyor. İtham edeceksin. Veyahut da tamam sana ekşi diyebiliriz.
Allah geliyor, geliyor.
Ya sinirlendi. Bak gidiyor.
Şimdiden.
Gitti.
Aa, zaten kılıcım varmış ha.
Sıradaki gelsin. Sıradaki.
Allah geliyorum lan.
Evet. Ya da köpeğimiz yoksa
Evet. Böyle bir köpeğin olsun ister miydin?
isterdim.
Ama bu öyle Ve şu an bu değilmiş.
Allah belamı. Ne yapıyorum?
Değilmiş.
Yaklaştık yaklaştık. Aa!
Bir
Allah.
Usta Bey,
Allah belanı. Allah belanı. Zombi var lan orada. Zombi var burada.
tehlikeli mi? Hapse mı?
Tamamdır.
Ya ne atmayalım ama köpek yemek getiriyor, atmayalım. Tamam, köpeklere yemek vermeyi hapse getiriyor. Para kazandıkça hayatımız bayağı bir seviniyor.
100 liramız var.
Ve bu bölümü tamamladık. 5. güne geldik.
Bak dur.
Bence oyunumuzu burada sonlandırabiliriz.
Dur.
Bu arada Ertuğrul, seni tebrik ediyorum. Gerçekten çok başarılı bir polis oldun sen. Bazı kişiler arada gözlüğe gitti. Yani uyku gözlüğü taşıdığı için hapse falan gitti ama alışacak o da. Bu arada arkadaşlar eğer bu oyunu beğendiyseniz devamını çekeriz seve seve.
Altıma sıçacağım.
Bölümünü de seve seve çektiler.
Evet, ikinci bölümde, üçüncü bölüme seve seve çekeriz. Oyunun devamını
Allah kaçıyorum. Oraya girmez olaydım. Orada bir şey yaşadık.
abone olun.
<laughs>
Bir sonraki görüşmek üzere.
Bana alacağım, kaçacağım.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Kaçmam lazım. Yoksa burada beni lanetleyecekler. <laughs> Oh, 5 tane demirim de var. Belki kask veya ayakkabı yapalım. Şimdi nereye gitsek? Ama köy nerede lan?
Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz.
Dur açıyor.
Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Ertuğrul?
Aa, lan köy nerede diye ararken köyü buldum.
Biz daha
<laughs> Benim şu an vallahi şansım döndü.
kesinlikle çekmemiz lazım dedik. O yüzden bu şu anda gördüğünüz gibi izliyorsunuz.
Gel. Biraz şöyle şunları koyacağım.
Kesinlikle bundan kimsenin şüphesi yok, eminiz ki. Eğer sizler de videomuza like atıp
Yaşasın, köy buldum.
hadi gelin güvenlik oyunumuza başlayalım.
Köyü sömürüp kendime takas.
Oyunumuza girdik. Direkt bir adam gelmiş.
Zırh bulursam kendi ben giyeceğim.
Bunun adı James'miş. 26 yaşında olduğunu söylüyor ve memleketi Şili'ymiş. Bu adamın verdiği bilgileri kontrol ediyoruz. Öncelikle
Kardeşim niye güzel kafanız var?
diğer bilgileri de doğru. O zaman ben bunu onaylıyorum.
Tamamdır.
Onayladım. Gerçekten yani bu rüşvet veriyor.
Burada boş.
Rüşvet vermedi, bir dakika.
Burası boş.
İsmim yok.
Güzel bir şey yok.
Yaşındayım.
Kapat dursun.
Adam bir şey sormadı ki.
<laughs>
Her şey düşüyor bence. Bunu da gönderelim değil mi?
Merhaba.
Bir diğer müşteri geliyor.
Allah.
Benim adım Felipe, 19 yaşındayım ve memleketim burada yazıyor.
Şimdi kaçmak zamanı. Allah.
Abla çok gerginsin. Benim görevim bunları sana sormak yani. Ama bu da doğru söylüyor galiba.
Bana sana ne, ben de karışmıyorum.
Bence de işte. Bunu da gönderelim. Hiç kuşkumuz yok.
Bakalım.
Bir dakika, bu garip bir hareket yaptı.
Zaten burada yatak vardı.
Veriyor. Kabul etmeyelim rüşveti. Hayır.
İyi de
Bak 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 bak. Bir dakika.
Oha, çalışma masası var. Ben de buldum.
50 yaşındayım. Ama burada 32 yazıyor.
Şurada bir şey var mı? Yok.
Şüphelenmeye bak. O zaman yaşını yanlış bilgiyi işaretleyelim. Ablacığım, tutukluyoruz seni. Neden biliyorsun gelmedin? <laughs> Kadın yaşını kullandık bir anda. Şimdi arama taramaya geçiyoruz.
Bakalım. Aha, senin sandığın varmış.
Herkes sanırım bu benziyor.
Güzel güzel. Bakalım.
Bir dakika, bu adam silah fazla gitti.
Ah. Köylü. Lan bu sandık ne lan?
Yok adam
Bu sandık ne?
ama bir dakika. Oo, arkasında silah var.
Sandık kötü diye sandığın sahibini dövüyor.
Gözlüğü de var. Çıkaralım bunu hemen.
Çok yani.
Ne yapıyorsun kaptan?
Uyan.
Mı?
Allah.
Gönderelim.
<laughs> Onun yatağında yattım.
Tutuklayalım bence. Bu adam silahla
Onu uyandırmak isterken onun yatağında yattım.
Kaptan,
<laughs> Yazık vay. <laughs> Tamam üşütüyorum ya.
gel buraya gel gel. Yok. Arkada bir şey var. Ne o? Çikolata olabilir, evet. Hemen bir arayalım. Şuralarda bir yerde saklıyor. Ne saklıyorsun? <laughs> Çikolata.
Mö.
Tutuklayalım mı bunu?
Bir tane mö yaptık.
Bence de çikolata yesin gitsin.
Vurduk da doğrusu. Evet.
Gözlük gibi şöyle. Aa, hiçbir şey yok burada.
Ben arada şunu gömsem.
Bunu direkt gönderelim. Bir şey çıkacak. Bu çok gergindi.
Aa şu ne?
En büyük eve yerleşeceğim.
İnsanları yaralamaya yarayan bir şey. Sen gel buraya, gel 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 gel.
En büyük ev şu an bu.
Bir fazla sorun yok. Önce şurada bir şey
İlk başta nasıl? Artık sanırım buraya yerleşeceğim.
Buradan da uyku teyze. Asıl bomba şurada geliyor.
Hop hop.
Nerede saklamış?
Öyle çık lan.
Arabasına saklamış niye?
Çık.
Aşağıyı arayamıyoruz.
Burası benim evim.
Arıyoruz. Evet, bunu geldi.
Gel
Gel buraya gel. Bu ne?
Abi şimdi yedek olarak kalsın.
Bak nasıl korkuyor.
Lan.
Korkuyor.
Ella öldüreyim mi seni?
Direkt çalıştırabiliyor.
Hı.
Oğlum bakıyorum çok açık.
Tamam. Ver lan yatakları.
Şimdi burada arayacağız. Silah taşıyan insanlar olabilirmiş. Bunu engellemeye çalışıyoruz. Gönder gelsin.
Şöyle.
Oo! Arabanı sokmuş bile. Hiç böyle bir tipin yoktu be. Gel buraya. Ha?
Bir ses geldi.
Bunda hiçbir şey yok. Ben bunu direkt onaylıyorum.
Ama ayakkabı var.
Burada bir dakika, arkadaki silah mı yoksa çantanın sırtına takma şeyi mi bu?
Ha, sırtına takma şeyi.
Tamam, onaylıyorum.
Oğlum 3 tane yatak var ya.
Var.
<laughs> Saçmalık.
Güzel.
Şimdi bunların hepsini koyuyorum.
İşaret diğerleri temiz çıktı.
Burada benim hangi ara 12 tane şeyim oldu kömürüm.
Şimdi köpek kullanarak yasaklı maddeleri bulma bölümündeyiz. Yanlış tarafa doğru gidiyoruz galiba. Bu taraf temiz. Köpek bir şey yaklaşınca işaret çıkıyor çünkü. Yaklaşıyoruz galiba. İşaret kayboldu bir anda. Ne oldu bir anda?
Gitsene lan artık.
Bir dakika ya. Oo, uçtuk bir anda. İşaret kayboldu ama.
Sandık yapmama gerek yok. Ama fırın... Öldüreyim mi lan seni?
Evet, gidiyoruz şu anda. Evet. Bu galiba.
Artık bir tane köylü El Fatiha.
Bakın çantasında ne bulduk?
Şimdi kalasını almam gerekiyor.
Eski erkek arkadaşım burada pilot. İzin verirseniz ona bir şey söylemem gerekiyor. Hayır, söyleyemezsin. Kesin onu öldürecek. Tutukla.
Evet.
Ha?
Evet. Yakalanmış demek ki.
Bir seviyeyi daha tamamlamış oluyoruz.
Tamamdır.
Oyun paralarla burada gerçekten burada bir şeyler yapabiliyoruz ve çok fazla para biriktirdik Ertuğrul.
Aa, demir golem. Belki de demiri ondan demiri alıp şey yapabilirim.
Zengin olmuşuz. Diğer tarafı da açalım. Oyunda böyle değişik farklı farklı şeyler de var çünkü. Kesinlikle Ertuğrul da çok zengin bir çocuk. Böyle çok fark etmiyor. Yaklaşık bir 15 lirası falan var.
Ve çok fazla param yok.
<laughs> Doldur, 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 doldur. Kendi havalimanımızda kuruyoruz bu şekilde.
Evet.
Hoppa!
Çok beğenmiştim.
2 saat gitti, bir taşa gelemedik. Heh.
Tabii ki şimdi bunları da diyebiliriz.
Sonunda bir taşa geldik. Dur.
Burada bir para var. Para var. Burada parayı da yükseltebiliyoruz.
Buraya.
Tamam, bundan her türlü zaman makinesi tabii ki koyalım mı?
Şöyle kalsam ya. 2
Yoksa bunu mu koyalım?
Bunu koyalım.
3
Tamam, böyle olsun.
Çok çok güzel oldu değil mi?
4, 5, 6, 7,
Tabii buraya duvar kağıtları falan hepsini koyuyorum ben, tamam mı?
Koy.
8.
Neden?
Birazcık düzenleştirelim çalıştığımız yeri.
Evet, güzel oluyor anne.
Bayağı güzel bir yer yaptım.
Ya yine mi oldu?
Arkadaşlar Ekranı. O da böyle olsun.
Bakalım. Evet.
Galiba bu kadar şey yapabiliyoruz. Tamam.
Bütün paramı boşa harcadım.
Evet, boşa harcamadım.
Arkadaşı seviyorum.
Aynen öyle. Benim adım Emma, 29 yaşındayım ve Güney Afrikalıyım diyor. Bir terslik var sanki.
Vay be.
Ne, görebildin mi?
Görüyorum bu oldu diye.
Evet, şüpheli şeyleri var değil mi?
Evet.
Yaptığım şey şüpheli. <laughs> Gerçekten
Fotoğraflarını sen bilmiyorsun diyor. Şöyle bir tarayalım bunu.
Niye bunu güzel?
Aynen öyle. Tutuklanıyorsun.
koydum gitti.
Başkasının pasaportunu kullanamazsın.
Hayır, yasak.
18 yaşındaymış, adı Jackson'mış.
Allah. Lan.
Bu kadar.
Ya ben bunu lazım ya.
Lan. Lan dur.
Evet, olabilir.
Köpek.
Biraz önce bu çocuğun çantasından taramalı tüfek çıktı.
Adam öküz çıktı.
Bir şey olmaz.
Ben Andrew, 25 yaşındayım diyor.
Adam delirdi. Ne oldu lan şimdi?
Bu da uyuşuyor galiba. Gel geç köşeye, sen de uğraştırma bizi.
<laughs> Buna geldi herkesi çıldırır.
Evet, uğraştım ben.
Benim adım Drew diyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunun adı bu değil. Başkasının ismini kullanıyor bu. Acaba neden? Sen de bir geç bakalım köşeye. Şimdi diğer adama geçiyoruz.
Allah Allah. Geliyor geliyor. Niye hareket etmiyorsun?
Yanlış kişiyi tutukladığını biliyorsun değil mi diyor.
Hayda ben yanlışlıkla buna mı vurdum lan?
Şimdi biz buna senin için pasaportundaki isimle aynı değil mi diyelim, doğru mu diyelim, gidebilirsin mi diyelim.
Allah Allah Allah. Gerizekalı. Oh. İyi ki köyde başladık.
Kesinlikle pasaporttaki aynı değil.
Kesinlikle haklısın. Çok doğru bir karar verdin. Diyor ki hayır diyor, sen yanlış okudun diyor. Şimdi biz ona evet ben genelde yanlış okurum mu diyelim, bu işin şakası mı sen mi suçlusun mu diyelim.
Hayda bu benden vazgeçmeyecek öldürmekten.
Kesinlikle şakası diyelim.
Evet. Diyor ki bu önemli bir şey değil, bırak beni gideyim diyor.
Aldım aldım. Lan.
Oya tamam seni bırakıyorum peki sonra hapse mi atalım?
Allah!
Ama hapse atalım.
Aynen öyle.
Allah senin var ya demir golem.
Hadi bakalım. Sıra bende.
Ya seri başladığımız gibi biter ya.
Aynen öyle. Buraya mı gireceğiz?
Allah Allah.
Bu ne? Ya böyle havalimanına mı gireceğiz? Bu adamın... Oo! Aha! Kadını rehin aldı. Bir şey yapamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz.
Allah.
Müdahale edin güvenlikler.
Adam beni yine çarptı.
Teyzeyi kaçırdı. Şuraya götürdü. <laughs> Şuraya götürüyorum arkadaşı. Arkasında galiba bir çikolata saklıyor.
Lan benim evime girmeyin ya.
Ya bunu ne yapıyorum?
Tamam sen burada kal.
Abiciğim.
Çikolata doğru. Teyze geri gel buraya.
Benim evime girmeyin.
Balta götürdü teyze.
Gördüm.
Ben bu demir golemden gizlenmem lazım.
Tablet ve teyze ne yapacağım bununla biliyor musun sen ya?
Şöyle. Arkadan şöyle dönsem.
Arkadaş ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Burada keseceğim.
Ölmedi.
Teyze bu baltayla ne yapacaksın söyler misin?
Şimdi ben nerede öldüm?
Sence bu teyze bu baltayla odun mu kesecek, bizi mi kesecek?
Bence hazır.
Bırakalım mı onu?
Bırakmayalım.
Tutukluyoruz.
Bir dakika.
Bakalım açıklaması ne olacak?
Ben ilk önce şuradan 3 tane toprak alacağım.
Bence de burada kesilmez ya.
Evet.
Çünkü beni yine görürse
Arayalım. Belki gözümüzden kaçan bir şey var.
işte elimle döveceğim. Başka neyle döveceğim?
Burayı söyleyerek şeker.
Evet, sürekli şekerlerin aynı boyu.
Bunu da gönderiyorum vallahi. Bu da var. Çıkabilir.
Hey! Demir golem.
Birilerini arayacağız. Çünkü
Buradayım. Lan dur.
hızlıca yaklaşıyoruz.
Gel gel.
Bu yöne doğru gitmemiz gerekiyordu.
Gel gel. Gel gel. Geliyorsun değil mi?
Bekliyoruz
Eğer ki gelmiyorsa kakalarla boğulurum.
Az önce vardı Değil.
Hey. Demir golem. Neredesin lan? Heh.
Çantada silah var.
Buradasın demek ki.
Korumak için yanımda taşıyorum diyor. Kabul edebilir miyim?
Bu sanırım yarım saatim alacak. Yeter artık. Taramalıya bağlıydı sanırım. Arkadaşlar 2 saattir ölmüyor lan bu manyak. Haydi sıçtık. İçinden niye çiçek çıkıyor?
Hayatta komutandan kaçamaz. Ve şimdi tekrardan pasaport kontrolü.
Neyse.
Yaşını söylemedi.
Evet, yaşını söylememiş. Diyor ki patlayıcıları çok severim diyor. Bu adamın üstünden kesin bir şey çıkacak. Ama şimdilik elimizde yeterli bilgi olmadığı için bunu kabul ediyoruz.
He, şimdi buradan buldum da.
Pasaport kontrolü. Hayır, bunu yemeyiz.
Benim kazmam nereye gitti?
Marslıyım diyor.
Of neyse
Bu ne? Marslı
şunlardan kırıp yaparım ya tekrar.
insan
Ne abarttık be ya.
Pasaport aynı kişi değil bu arada bu ya. Ama benziyor ama aynı değil.
Ben benzesi ya.
Tutukla. Aynen öyle.
Hı.
Bu da yalancı.
Tamam.
İsmi yalan, fotoğrafı da yalan. Memleketi de yalan. Bir tek yaşı doğru.
Evet.
Bir dakika.
Karıştırıyorsunuz arkadaş.
Kesinlikle ne karıştırıyorsunuz siz ya?
Arkadaşlar bu video şu anlık bu kadardı.
Gelenler yalan söylüyor.
Bir dakika şunu da koyayım.
Michel diyor, 24 yaşındayım diyor.
Bay bay deyip.
88 yaşında.
Oha.
Niye açamıyorum? Lan açılsana.
Hop, evet öyle. Bunları icap böyle.
Lan! Hadi çıksana.
Ya.
Zorlu bir bölümdü.
Of neyse deyip.
Şimdi diyor ki Zopta
Lan şunu... Arkadaşlar.
ona İngiliz olduğum yazıyor.
Sonraki bölümde şunu ısıtacağız bu arada.
Sen Zop mu diyelim?
Haberiniz olsun.
Zop mu diyelim? Aa, bitti.
Bekleyin. Yarın görüşürüz.
O Marslı
Hadi bay bay.
Tarayacağız.
İyi seyirler.
Bu ne?
Bu arada like atıp abone olmazsanız bu seriden bir daha gelmez.